Ey bu gönüllerde aşk rüzgarı estiren ezeli yâr! Kavurur gönülleri içimizde tutuşturduğun nâr. Aleme dair her ne varsa bu nârınla yanar. Nârında yanan duygularımız arınmak için kanar. Alemde öyle bir nâr tutuştu ki kıyamete kadar aşkı soluyan her nefese hayat olur azar azar. İbrahim atılırken nara düştü, gönlüne nâr-ı yâr. Yâra tevekkülünden dolayı hayrete düştü ağyâr. Düşünce kuyuya Yusuf'un gönlünü ısıtan nar, Tur-u Sina'da Musa'ya oldu Mısır için karar. Yakup'un gözyaşlarını ısıttığında nâr-ı yâr, köle pazarında Yusuf'u Mısır'a sultan kılar. Gece karanlığını yarıp aydınlatınca Hira'yı ilahi nur, peygamber karşısında gece gibi yayılan bir Ebu Cehil durur. Meydana çıkınca yârin narından ciğeri yanan bir Ebubekir, Ebu Cehillerin safında öfkesinden Ebu Lehepler kudurur. Sindirmek için seni dört bir etrafında küffar tutuşturunca nar, gönlünü ezeli yâre açıp küffarın tutuşturduğu nâr-ı yâr. Eğer gönlünün derununu istifa ederse daimi nâr-ı yâr, istila edemez gönlünün tahtını ebediyen efkâr-ı küffar.